iki bin on altıda altı yüz elli beşincisi yapılan tarihi Kırkpınar güreşlerinin baş pehlivanı Recep Kara'yla Sumo'da Asya şampiyonu Almaz Ergeshov gösteri karşılaşması yapıyor. Tabii bir tarafta sumocu, bir tarafta pehlivan. Bu arada rikishi deniliyor güreşçilere. Bir tarafta rikishi, bir tarafta pehlivan. Almaz Ergeshov ve Recep Kara. Önce sumo kurallarıyla başladı güreş. Recep Kara az önce minderin dışına çıkmıştı. Daha doğrusu Almaz Ergeshov tarafından dışarı çıkarılmıştı. Şimdi durumu bir bir yaptı. Yani rakibine karşılık verebiliyor. Bunu gördük rahatlıkla. yüz doksan kilo. Almaz Ergeshov Asya Sumo şampiyonu. Normalde sumocular Dohyo adı verilen bir yuvarlak ringde mücadele ediyorlar. Adı verilen kıyafetlerle rakiplerinin karşısına çıkıyorlar. Sadece sıkletler, sadece yapılan güreş değil, kıtalar, hatta kültürler karşı karşıya geliyor. Bir tarafta Japon kültürüne ait sumo, diğer tarafta bizim kültürümüze ait yağlı güreş. Bir yanda rikishi, diğer yanda pehlivan. Yine işaret verildi, yine mücadele başladı. Sumo'da amaç rakibi ringin dışına çıkarmak, güreşte ise amaç rakibini açık düşürmek. Bu defa Recep Kara, işte o hem ringin taşına, minderin dışına taşıdı hem de gücünü ortaya koymuş oldu. Recep Kara spor salonunda karşılaşmaya büyük ilgi görüyor. Bu özel kıtaları buluşturan, kültürleri buluşturan özel karşılaşma.
Şimdiki halini on yedinci ve on sekizinci yüzyılda almış sumo. Rikishiler mavashi kıyafetleri giyiyor. Dohyo denilen ringde, yuvarlak nitelikteki ringde mücadele ediyorlar. İşte amaç öncelikle bu rakibi Dohyo'nun dışına çıkarmak. yüz doksan kilolu Rikishi Almaz Ergeshov bunda oldukça başarılı.
Güreş Federasyonumuzun yoğun çabaları neticesinde
Sporcumuz Recep Kara karşısında.
Çin'deki bir müsabakadan yirmi altı saat uçak yolculuğu yaparak buraya gelmiş.
Rakibi dışarı iterek çıkarırsa Oshidashi yapmış oluyor.
Ve yönetimine de
Havaya kaldırarak ya da taşıyarak dışarı çıkarsa Yorikiri. Bakalım şimdiye kadar tabii sumo kurallarıyla hem mücadele ettiler rakipler birbirleriyle. Acaba Kırkpınar kurallarıyla nasıl olurdu? Onu da merakla bekliyoruz açıkçası ama henüz göremedik. Tabii Almaz da buna çok izin vermedi. Rakibe gözdağı verme hareketleri bunlar. Her kişinin karşılaşmalar öncesinde yaptığı. Bir kez daha işaret geldi. Recep Kara direniyor. Almaz Ergeshov ringin dışına doğru atma çabasında. Güreş kurallarıyla Recep Kara rakibini alt ediyor. Ve büyük alkış alıyor. Recep Kara, Almaz Ergeshov. Çok özel görüntüler gerçekten de. İki kültürün, iki kıtanın baş pehlivanları ve her ikisi de galip ilan ediliyor.